Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere G T A beş Online'da nasıl zengin olunur, olunur onu göstereceğim. Hemen şu sakin bir yere ben arabamı çekeyim derken efsane bir kaza yaptım. Arkadaşlar şimdi e, bu oyunda nasıl zengin olunur onu göstereceğim. E, önce e, P C'den oynuyorsanız E S C'ye veya Xbox'tan PlayStation'a oynuyorsanız herhangi hangi tuşsa basın, E S C'ye bastım ben. Buradan online'a geliyoruz. Buradan sonra jobs diyoruz. Sonra play job diyoruz. Sonra Rockstar Created diyoruz. Dördüncü sıradaki. Buradan böyle bakın arkadaşlar. Şurada iki x ve üç x yazması lazım. O oyunları bulacaksınız. Bak şöyle hızlı giderken bile gösteriliyor. Bu sırada yok. Hemen bulalım arkadaşlar. Bu sırada da yok. Ee, hemen buraya bakalım. O onlar oynadığınızda size mesela e, o nasıl desem yüz bin veriyorsa üç yüz bin veriyor. üç x'e, iki x'e yüz bin veriyorsa iki yüz bin veriyor kazandığınızda. Ee, ama orada iki x veya üç x yazması lazım. Bu sıralarda yok arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım bakalım. Parachuting de olabilir. Hemen şuraya da bir bakayım. Burada da yok büyük ihtimal. Aynen. Burada üç x yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aşağılara iniyorum iniyorum. Hepsinde var bakın. Hepsinde. Buradan kolay olanın birine girin. Paraşütle atlama görev galiba bu. Tam bilmiyorum. Buradan enter'a basıp giriyorsunuz. İşte arkadaşlarınızı falan davet edip oynayabilirsiniz. üç x yani dediğim gibi yüz bin veriyorsa üç yüz bin verecek. R P'de level'ınız üç üç yüz k veriyor. Ay, pardon arkadaşlar, yüz k level veriyorsa üç yüz k olacak o verdiği level. Yani üç yüz level değil. üç yüz k, hani şu dolma yeri var ya o. Göstereyim hemen. Şöyle S'ye basıp hemen geri çıkayım. Şu üstte bak görüyorsunuz ya, bende on yedi milyon mu yüz yetmiş bir milyon mu öyle bir şey olması lazım. Ee, yani bu kadar arkadaşlar. Yani bunları yaparak zengin olabilirsiniz. Bir de araba kopyalama var. Onu ben fazla beceremiyorum. Onun videolarına YouTube'dan bakabilirsiniz. Eğer diyelim ki zengin oldunuz, böyle bir şeyler alacaksınız. Paranızı neylere yatırmalısınız? Onları da hemen göstereceğim. Telefonu açıyoruz, internete giriyoruz. Şuradan Money and Services var. Sonra Maze Bank. Sonrası e, bize Arcade lazım. Benim arcade'im var burada. Neden arcade diyeceksiniz. Arcade'in kasalarında paralarımız oluyor. Ee, arcade'in bir de bu olması lazım. Kulüp house'unuzun, night kulübünüzün olması lazım. Para birikiyor. Bakın hemen gideyim. Kasamda para var benim şu an. Onu almaya gideceğim. Sonra night kulübüme de gideyim. Oradan da para alacağım ben. Buradan ben yaklaşık e, üç beş gündür para almıyorum kasadan. Şimdi buradaki e, buraya yatırımımızı buradan mesela aldık ya kasadan üç beş günde ne kadar geliyor onu göstereceğim. Bir de burayı aldığınızda içerisi dağınık oluyor. E, yıkık dökük oluyor. Hiçbir şeyiniz olmuyor. Onu yapamazsanız yorumlardan belirtin. Onun da videosunu çekerim arkadaşlar size göstermek için. Hemen şuradan giriyoruz. Girdik girdik hemen geldik. Kasamız burada. Gördüğünüz gibi para işareti de var. E'ye bastım, kasayı açacak. üç beş gündür bu kasayı açmıyorum ben. Şimdi açtım. O bayağı birikmiş mi? otuz dört bin birikmiş. Yani ideal arkadaşlar. Burayı aldıktan sonra üç beş günde bir otuz bininiz gelse yeter. Hemen dışarı çıkalım. Night Kulübü bayağıdır almıyorum. Hem orada kasa var mı onu da bilmiyorum. Vardır büyük ihtimalle. Hemen oraya gidip ona bakacağım arkadaşlar. Yani böyle zengin olunuyor bu oyunda. Hmm, nerede benim Night Kulüp? Heh, şurası. Neyse yakınmış. Arabam da şekil. Ben P C'den oynuyorum bu arada. Bilgisayardan oynayan varsa yorumlardan ismini falan versin. Onlarla birlikte ku-, arkadaş şeyi crew falan kurarız. Beraber görevler, heistler yaparız. Benim her şeyim var yani. Yeter ki siz oynamak isterseniz beni ekleyin oyundan. Adım gördüğünüz gibi görmediniz bir dakika. Meliodas yüz elli iki eklersiniz beni. Burada bekleyen müşterilerimiz var bakın. Kesin lan sesinizi, patron geldi. Burayı yaptıktan sonra girmemiştim. Bir kere mi ne girmiştim? Burada dağınık oluyor. Aynen burada da kasamız varmış. Karakter niye koşmuyor anasını ya? Dans falan ediyorlar içeride. üç yüz, üç yüz, üç yüz. Q'ya bastım bir şey oldu lan, ne oluyor? Siyah oldum. Neyse. Karakter koşsan Allah için koş ya. Şuradan yukarıya çıkıyoruz. Bizim yerimiz var orada. Karakter yürümüyor bile, yere yatacak anasını. Sürünecek az kaldı. Şöyle geldik. Hadi yürüsene karakter artık.
Koş artık, koş. Neyse koşmuyor. Hemen şöyle geldik. Girdik sonunda be kardeşim. Ee, bizim kasamız neredeymiş buradaki? Bunu ben bayağıdır almıyorum. Bakalım ne kadar verecek. Hani kasa nerede arkadaşlar? Dalga mı geçiyorsun oyun ya? <laughs> Bildiğiniz, gördüğünüz gibi kasanın yerini bile bilmiyorum da. Burada değil galiba. Aynen burada değil. Aynen aynen burada değil. Burada hiç olamaz bence. Şuradan çıkalım o zaman geri. Buradan garajımız var sadece abi. Bire gidelim o zaman. Birdedir ne diyeyim. Dört katını da almamışım buranın. Param yokmuş demek ki. O zamanlar. Abi cidden göstermeyeceksin değil mi böyle? Arkadaşlar bu böyle gösterecek galiba. Ben burada videoyu durdurayım. Videoya geri başlarım kasayı bulunca. Arkadaşlar kasanın yerini buldum. Kasanın yeri gizliymiş. Gizli yerimiz varmış böyle. kırk altı bin var galiba. Aynen kırk altı binim varmış. Kasa gizli duvarın içindeymiş. Buraya da bayağıdır gelmiyordum. üç dört gündür. Yani yaptığımdan belli gelmiyordum. Bir hafta önce mi ne yaptım burayı? üç dört gündür de gelmiyordum. kırk altı bin olmuş. İyi arkadaşlar. Yani böyle yatırımlar yapın. Bir de nasıl zengin olunduğunu zaten gösterdim. Ee, dediğim gibi iki x üç x'lere girerseniz size iki, iki katını üç katını veriyor vereceğini. Umarım video işinize yaramıştır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların da devamını istiyorsanız dediğim gibi kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ve oyunda yani benimle oynamak isteyen, görev falan heist yapmak isteyen olursa eklesin. İsmimi gördünüz zaten. Meliodas yüz elli iki. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.